Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Tunçlar. Şimdi öncelikle yine her videoda olduğu gibi sözlerime alemlerin Rabbi olan Allah'a şükür ve siz değerli takipçilerime de teşekkürle başlıyorum. Normalde ben bugün başka bir video çekmiştim. Onu yayınlayacaktım ama bugün konu daha acil olduğunu düşündüğüm bir konu üzerinde konuşacağım. Ama bundan önce hemen direkt dalacağım konuya. Direkt konuya dal diyenler var. Dalacağım ama şunu söylemek istiyorum. Bakın değerli arkadaşlar, bu küçük bir bilgilendirme, çok tutmayacağım bu işi. Ben kimseden para almadım. Ben internette beni şu halden bu hale videolarıyla tanımış olabilirsiniz. İşte çok kiloluyken çok kilosuz hale düşmüş olduğum videolarla tanımış olabilirsiniz. Fakat ben kimseden para almadım. Bir tane arkadaşım sadece bana sağ olsun bir, şimdi biraz önce konuştum telefonda, Instagram'dan hediye göndermiş. O bir meblağ hediye göndermiş. Allah razı olsun. Bu. Bunun dışında şimdi bana söylüyorlar işte sen para almadığını düşünmüyorum filan, kimsenin de günahına girmeyelim de ben kimseden bir para almadım. Ben Allah rızası için, dua almak için kendi yaptığım şeyleri paylaştım. Burası benim sosyal medyam, paylaşabilirim. Kimseye de laf düşmez. Yani onlara söylüyorum. O niyetleri biraz sıkıntılı olan insanlara söylüyorum. Neyse. Şimdi konumuza gelelim. Konumuz. Bugün çok hızlı bir giriş yapacağım. Üzülerek söylüyorum. Yani üzülerek derken aslında kurtarılabilir Allah'a şükür. Çoğu insanın, çoğu demeyelim, çoğu yanlış olmasın, yalan olmasın. Bazı insanların özgüveni gitmiş. Bazı insanların özgüveni feci derecede gitmiş. Şimdi nedir bu özgüven? Özgüven niye gider? Veya özgüveni nasıl geri kazanabiliriz? Şimdi bakın değerli arkadaşlar, ben her zaman size ne diyorum? Kendinize güvenin. Kendinize inanın. Ben bunları niye söylüyorum? Niye söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü kendine güvenmeyip kendine inanmazsan hiçbir şeyi başaramazsın. Hiçbir şeyi başaramazsın ya, bu kadar basit. Bak yine iki artı iki dört. Kalori hesapları ne yaptık? Topladık, çıkarttık, çarptık, böldük falan. Örnek veriyorum tabii ki çarptık bölmedik de. Topladık, çıkarttık. Ee, ne oldu? Kilo verdik. Fazla aldık. Ne oldu? Kilo aldık. Şimdi bugünün konusu da özgüven. Konuya direkt giriş yapıyorum. Kardeşim, kendinize inanmadığınız sürece hiç kimse, hiçbir şey sizi ayağa kaldıramaz. Bir tane Instagram'da görüyorum, biri vardı işte, düştü, düştüğünüz yerden kalkın diyordu bir kadın. O da psikolog tarzı böyle bir şeyler yorumluyor. Ne dedi? Erkeğin düştüğü yerden kalkmak zorunda. Kadın olsanız dedi belki sizi kaldırırlar. Bu arada her kadın da düştüğü yerden kaldırmıyorlar. Niye? Çok başarılı kadınlar var. Kadın düştüğü yerden kimse gelmiyor yardıma, tek başına çocuğuyla sokakta kalan var ama çıkıyor işin içinden. Değil mi? Veya şöyle söyleyeyim. Bugün İsrail'de, İsrail'de demişim tövbe aşağı, Filistin'de çocuklar kafasına bomba yiyor.
Çocuklarım e, biz burada yanlış anlamayın yani iki şeye üç şeye hemen özgüvenimiz kırılıyor. Gidiyorsun örnek veriyorum bir tane kıza yazıyorsun. Ben buradan gireceğim bu sefer. Veya diyelim ki bir sene sınava giriyorsun. Sınavda kötü sonuç alıyorsun. Ne oldu? Ben yapamam. Ya bak ben yapamam dediğin sürece, kendine acıdığın sürece bunu en iyi yaşamış bir insan olarak ben de kendime acıdım. Ben de bir dönem geldi başarısızlık, başarısızlık, başarısızlık ne oldu? Kendime acıdım. Ne oldu? Kimse kurtarmıyor seni ya. Kimse alıp böyle çıkarmıyor. Yalvaracaksın, dua edeceksin, kendine inanacaksın, Allah'a inanacaksın, işe gireceksin. Ne iş yapıyorsan, sınav mı yapıyorsun, çalışacaksın. Spor mu yapmak istiyorsun, yapacaksın. Diyet yapıyorsun değil mi? Beni diyet videolarıyla tanıdınız. Bak şey oldum, gerildim. Çünkü ya insanların bu kadar özgüveni gitmemesi lazım ya. Lütfen kardeşlerim, abilerim. Toparlayın kendinizi ya. Nasıl özgüven gitmiş? Ben yapamam ki. Niye yapamıyorsun? Kocaman adamsın. Ya ben nasıl yaptım? Ben de hiç, ben de hiçlik demeyeyim de tövbe haşa. Ben de kendimle konuştuğum dönemler oldu. Ya ben de ilaç kullandım. Anksiyetem mi var? Örnek veriyorum. Git doktora, tedavini ol ama iyileşeceğine inan. İnan ya. Allah acil şifalar versin. İnsanlar ne halden ne hale geliyor ya. Yapmayın böyle lütfen. Diyet örnek veriyorum. Ben yapamıyorum. Sporu bırakıyorum. Ya şuraya koyduktan sonra bak şuraya var ya, şuraya koyduktan sonra yapamayacağınız bir şey yok ha. Yapamayacağın hiçbir şey yok. Bak ne diyorum, adam Ay'a gitti, Mars'a gitti ya. Ya Mars'a gitti ya. Sen bugün gidip mahallede örnek veriyorum arkadaşlarına ben Mars'a gideceğim desen ne yapar? Ne anlatıyorsun lan sen der. Veya hakaret eder veya güler veya hiçbir şey yapmaz, bilmiyorum. Örnek veriyorum. Adam kendine inandı, bak kafaya bak kafaya. Mars'a gitti ya. Bugün en başarılı insanlara bakın. Bak en başarılı insanlara bak bak. Git ne diyor? Kendime güvendim, kendime inandım diyor ya. Kimse bana inanmıyordu diyor ya. Cristiano Ronaldo'ya gidin bakın ya. Git bak Cristiano Ronaldo'ya, hepimizin sevdiği bir futbolcu. Git bak Elon Musk'a bak. Git bak. Kim varsa ya, kim varsa ya. Bakın çok önemli ya. Gerçekten çok önemli. Nasıl özgüven oluşturulur? Kendine güvene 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 özgüvenin oluşturulur. Şimdi gitmiş biri kıza yazmış. E, kız bir tane kız bunu terslemiş. Örnek veriyorum. Veya bir çocuğa yazmış. Çocuk bunu terslemiş. Ya belki çocuk altın sarrafı değil. Sen altınsın. Altından anlamıyor. Belki çocuk gümüşçü, bakırcı. Kız gümüşçü, bakırcı. Ne oldu? Hemen karaları mı bağlayalım? Bir iş yaptın değil mi? Bir işe başladın. Örnek veriyorum, gittin bir ticaret yaptın, battın. Ya belki senin rızkın orada değil. Niye diğer işlerde başarısız olacaksın? Veya gittin öğrendin değil mi? Öğrendin. Başarısız olmayı öğrendin. Şimdi bir daha git üstüne. Bu sefer doğru yolun üstüne git ya. Daha yollar açılacak önünde. Niye bu kadar modunuz düşüyor? Niye bu kadar çaresizsiniz ya? Güçlü olun ya, rica ediyorum ya. Yapmayın abi. Kimse sizi kaldırmayacak. Abla kaldırmayacak kimse seni. Sen örnek veriyorum kilolarınla oturuyorsun. Veya kardeşim şu an yüz kırk yüz yirmi yazıyorsunuz. Allah razı olsun. Çok güzel şeyler yazıyorsunuz.
Bakın şurada inanmazsan, kendine güvenmezsen, özgüvenini geri getirmezsen yapamazsın. Nasıl gelecek bu özgüven? Söylüyorum sana, kırk gün kendine sabah akşam kendime güveniyorum diyeceksin. Güveniyorum, güveniyorum, güveniyorum. İlk burada başlayacağız. İlk kendimizi, ya Allah affetsin ya, kendine bari manipüle etme kardeşim ya. Bari inanmıyorsan bile sadece ağzından çıksın, sonra inanınca döner o ya. Bazıları diyor ki önce inanın. Ya tamam ben de inan diyorum ama durum o kadar vahimse otur, kendime güveniyorum, kendime güveniyorum, kendime güveniyorum. Adam Allah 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 demiş, Allah sevgisine ulaşmış. Sen de de kendine güveniyorum, kendime Allah'a güveniyorum de yaparsın ya. Ya bunu yaparsınız, anladın mı? Allah sevgisine ulaşmış derken yani aşk, Allah aşkı oluşuyor. Daha da artıyor öyle olunca. Zikir çekiyor. Zikir de çok önemli. Bak zikir mesela değil mi? Bak yine konu geldi. Zikirde ne yapıyorsun? Dua ediyorsun değil mi Allah'a? İstiyorsun belirli şeylerle, sayılarla ve işte isimlerle. Sen de kendine, kendime güveniyorum de. Bak küçüğü bu zikir, küçük küçük bir zikir gibi düşün bunu. Örnek verdim. Güveniyorum, güveniyorum, güveniyorum. Ne olacak bir yerden sonra? Ya sen, ya abi bak yemek yapa yapa yemek yapmayı öğrenirsin. Ben burada video çeke çeke video çekmeyi öğreniyorum. Diyorlar ki insanlar daha iyiye gidiyor. Allah razı olsun. Bak ne yapıyorsun? Yapa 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 oluyor. Bak şey miydi o basketçi? Kobe Bryant mıydı? Dur yalan olmasın. Shaquille O'Neal mıydı? İsmine çok takılmayın. Biri her iyi bir şey yapıyormuş galiba. Bir tane de kötü bir şey yapıyormuş. Tamam bir şey. Mesela örnek veriyorum. Hadi örnek oraya girmeyeyim. Sağ elle atıyormuş ama sol elini iyi kullanamıyormuş. Örnek verdim bu arada. Sol elini çalışmaya başlamış. Şimdi niye? İyi olanla şimdi diğerine özgüvensiz olduğuna gitmiş. Bak ne olmuş ondan sonra adam çok donanımlı bir insan oluyor. Ya bunu sen de yapabilirsin. Sınava çalışıyorsan git çalış, inan. Ya ben yapabilirim de ya. Ya git spor, kilo vereceksin değil mi? Ben yapabilirim de ya. Ya bu Muhammed Tunçlar yapmış da gel beni örnek al ya. Ya beni örnek al ya. Ben kimdim ya düne kadar? Düne kadar kimdim? Obez bir adamdım. Anladın mı? Obez derken obeziteye yaklaşmış bir adamdım. E bugün insanlar bana D M'den yazıp soru soruyorlar. Allah onlardan razı olsun. Elimden geldiği kadar yetmeye çalışıyorum. Niye? Çünkü ben de yaşadım. Birileri çıkıyor efendim, al bak bugün. Bak bugün yüzde örnek özgüven. Kızamıkçık nazar değmiş diyorlar. Bak al nazar değdi diyenler var. Bak al kızardı yüzüm. Ne yapayım? Domates derler en fazla, anladın mı yani? Örnek veriyorum, geldi domates olmuş. Ha, domates. Domates oldu. Güzel bir şeydir domates. Ben de severim. Ne yapayım? Özgüvenim mi kırılsın? Yapmayalım mı? Konuşmayalım mı? Anladın mı? İnsanlara faydamız dokunmasın mı? iki üç kişi yorum atmış. Eski hali daha iyiymiş diye. O da benim dedim, geçtim güldüm. O da benim. Ne olacak? Yani ne olsun? Şey mi yapalım? Karalarımı bağlayalım. Sen yorum attın bana. Ağlayayım, sızlayayım. Ha, e, böyle böyle ağlayayım gideyim şey. Bunu mu, bu mu olsun yani? Herkes güçlensin kardeşim. Kalkın ayağa ya. Kalkın. Vallahi bak gaza geldim yine ya. Kalkın abi. Çünkü iyi olmanızı istiyorum abi. Hiç kimse sen inanmadığın sürece sana seni tutup böyle çekip başaramaz sana ya. Özgüveninizi kendinize getireceksiniz. Konuşacaksın. Kimsenin senden bir eksiği yok. Kimsenin senden bir fazlası yok. Herkes eşit. Bak herkes eşit, tamam mı? <sighs> Doldum ya. Çok çünkü üzülüyorum insanların bu hallerini Görünce ben de yaşadığım için yardımcı olmaya çalışıyorum. Siz de yorumlarda beğenirseniz bu videoyu ve yorum yaparsanız daha ne üzerine konuşalım veya bana da söyleyebilirsiniz. Orada dertlerimizi de paylaşabiliriz. Çok teşekkür ederim. Bu videoyu böyle kısa tutacağım. Yani böyle bir gaza geldim ettim. Ya herkes iyi olsun isteyen bir insanım. Gerçekten bak, gerçekten diyorum ya. Yani çok bana da bazen böyle ağır şeyler söylemeye çalışıyorlar da işte yok para alıyorsun falan. Bizim bizim davamız bu değil. Bize parayı Allah verecek zaten. Rabbim verecek ya. Verecek zaten derken haşa, rızkı gönderen o. Yanlış anlaşılmasın. Emir anlamda söylemiyorum. Neyse, Allah'a emanet olun. Özgüvenle ilgili bir video daha isterseniz çekerim. Kendinize iyi bakın ve güçlü kalın.